Sabaha kadar burada zaten.
Sabaha kadar buradayız.
Sabaha kadar, sabaha kadar.
Ama Emrah götüne koyun.
Sabaha kadar,
<laughs>
Emrah götüne koyuyorum.
sabaha kadar. Emrah ben de sikeyim Emrah.
Sikerim. Bu şişeyi sokuyum. Şişeyi götüne sokuyum.
Emrah.
Emrah, bunlar sana sövüyor da ben de sikebilir miyim kardeşla bir kere?
<laughs>
Kardeş o şey git ki oldu amına koy.
Emrah bunun üstüne sever oturmayı. Bu ince geliyor ona. Götüne koyduğum.
Onun ebesini amına. Ama Orhan'ı da boş geçmeyelim.
Lan Ömer doğru söyle, Emrah'ı siktir mi la, götü çok mu tatlı?
Siktim lan, siktim valla.
<laughs> Ulan ben de merak ediyorum, bir kere sikeyim la.
Orhan.
Orhan bak. Kanki Orhan şu ikisini birleştirip alır. Öyle. Öyle bak. Bunu ikisini birleştirsen o tam o zor orospu.
Vallahi mi lan? Vallahi de.
Tam fahişe.
Onu sikelim o zaman.
Onu ben siktim.
<laughs> Bir ol gel bir ol.
Ben siktim.
Bir ol. Başka kim vardı la grupta? İbo yok.
He?
İbo yok.
İbo'nun götüne koyayım. İbo'nun ebesine korup yapayım. İbo'nun ebesinin amına bunu sokayım.
Lan Ömer haberin yok mu lan?
Öbürküne ben... Neyi lan?
İbo'nun nefesine kurup gittiğimden.
Yok haberim yok.
Vallahi de.
İbo beni sikeyim. Niye söylemiyorsun amına korup?
Lan İbo ben Ömer'e itiraf ettim oğlum lan.
Ebe İbo.
Yengemiz olmuş.
Bundan sonra eben yengemiz. Ben bilmem. İbo ebene yengemiz diyoruz.
Bitti. Kapat.
Seni sikeriz, ebeni sikmeyiz bu saatten sonra.
Bitti.
Tamam yeter mi lan?
Yeter, kapat.
Tamam. Son sözler söyleyelim. Kardeşim kanı sağlıcakla.
Kardeşim herkes Allah'a emanet olsun. Evde kalın, evden çıkmayın bak.
<laughs> Evde kal.
Dışarıda görürsen pompalarım. Kapat.
Geceniz güzel olsun.
Grupta kim varsa evde kalsın, yoksa götüne koyarım.
<laughs> Tamam hadi kapat hadi.